İkon Menkul Değerler haftalık analizimize hoş geldiniz. Değerli yatırımcılar, ons altında hafta boyunca gündemimizde metallerin yüksek oynaklığı vardı. 20 Temmuz'dan sonra 1813'ten 2075'e kadar devam eden hızlı yükseliş bu hafta yerini güçlü kar satışlarına bıraktı. Teknik görüntüye baktığımızda bu hafta yaşanan sert düşüş, grafikte net bir şekilde görülen yükselen fiyat kanalının alt bandına temas ettiği an tepki alımlarıyla karşılandı. Hafta içerisinde görülen en düşük 1867 seviyesinden 1960 seviyesine yükseldi. 1960 direnci önemli. Fark edileceği üzere yükselişi kanal içerisinde takip eden ve destek olarak çalışmış olan 8 günlük üstel ortalama son 2 gündür direnç olarak çalışıyor. Bu ortalama üzerine eğer günlük mum kapanışları oluşursa toparlanmanın devam etmesi mümkün. Bu durumda öncelikle 1981 ve daha yukarıda 2017 gibi bölgeler önem kazanacaktır. 8 günlük ortalamanın direnç olarak çalışmaya devam etmesi halinde yaşanacak geri çekilmelerde kanalın alt bandı destek hattı olarak takip edilebilir. Sarı metal gibi sert hareketler gördüğümüz bir başka değerli metal olan gümüşe de kısaca bakalım. Hafta içerisinde sert düşen gümüş 23.84 seviyesinden destek bulduktan sonra tekrar toparlanmaya başladı ve 27.65 direncine kadar yükseldi. Ancak bu bölge şimdilik geçilemiyor ve 26.77 desteğine doğru bir sarkma yaşandı. Olası kar satışlarında 26.77'nin altında 26.31 ve fiyatın altında görülen trendler destek bölgeleri olarak takip edilebilir. Perşembe günü test ettiği 27.65 direncinin üzerinde bir hareket oluşursa, kırmızı renkte çizilmiş down trendinin bir sonraki direnç hattı olarak izleyebiliriz. Ve Euro dolar tarafına bakalım. Hafta içerisinde 1.17'ye gerilen parite bu bölgeden aldığı destek ile adım adım yükselirken grafikte görülen uptrend çizgisinin direnç olarak kullanıyor. Yukarıda 1.1905 direnci haftalık bazda önemli. Bu bölgenin geçilmesi Euro rallisini güçlendirebilir. Olası düşüşlerde ise 1.17 seviyesi izlenmeye devam edilecek. 1.17'nin altında dolar rehine hareketler daha güçlü gelişebilir. Ve dolar TL ile analizimizi tamamlamış olalım. Değerli yatırımcılar, yurt içi tarafında Türk lirasının durumuna bir bakalım. 7.36.80 zirvesinden sonra özellikle saatlik grafikte görülen belirgin bir üçgen sıkışması vardı. Fiyatlar üçgenin üst bandının üzerine çıksa da bu hareket sert olmadı. Ve düne kadar parite 7.34-7.30 arasında yatay bir eğilim gösteriyordu.
Haftanın son işlem günü itibariyle 7.36.80 direnci tekrar test ediliyor. Aşağıda da 7.30 ve 7.27 ara destekler. 7.20 ise ana destek olarak izlenebilir. 7.20'nin altında olası kar satışları daha da derinleşebilir. Önümüzdeki hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı gerçekleşecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizi hali hazırda %8.25 iken bugün için gösterge faizinin 13.80 seviyelerinde olduğunu da belirtmek isteriz. Daha fazlası için sosyal medya hesaplarınızdan takiplerinizi bekliyoruz. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlar diliyoruz.